Şimdi tabii derbide bambaşka kadrolar olacak ama e, futbol severlerin aklında çok ilginç de şey var. Yani kim yönetecek abi? Derbiyi <laughs> yönetecek hakem var mı? Bunu konuşacağız hocamla, Argun hocamla biraz sonra. Fakat bugün öğle saatlerinde Pas Arası programında bir Kadir Sağlam muhabbeti açtınız.
Aa, evet.
Ee, oradan çok kısa bir pasaj bir hatırlatayım, sonra sizin yorumlarınızı
Siz mi açtınız hocam konuyu?
Yo,
e,
Size mi sordular?
arkadaşlar açtılar. Ben de yardımcı oldum.
bir alayım Banu Hanım o V T R'yi.
Tamam, şimdi buna bir bakalım. iki bin yirmi dört yirmi beş. Birazdan bir öncekine bakacağız. Galatasaray playoff, Şampiyonlar Ligi playoff turunda Young Boys'a yenildi. bir sıfır kaybetti. Bir sonraki maç Adana Demirspor beş bir Galatasaray kazandı ve maçın hakemi Kadir Sağlam. Malmö deplasmanı iki iki berabere kaldı. Hemen içeride Galatasaray Lig'de birkaç gün sonra Trabzonspor'u ağırladı. dört üç yendi ve yine hakemin, e, maçın hakemi Kadir Sağlam. Sonra Ajax deplasmanına gitti. Birkaç gün önce iki bir mağlup oldu ve pazartesi günü oynanacak Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında yine Kadir Sağlam var. Diğerine de birazdan arkadaşlar bakıyor. Ona da bakacağız. Ona da bakacağız. Çünkü e, tesadüf mü değil mi, bilinçli mi değil mi, ben bunu merak ediyorum. E, bu işleyişi daha çok bilen tabii ki Argun Hoca'dır. E, ona da soracağız ama Mertcan Çalışkan'ın çok dolu olduğunu biliyorum. Bir başlasın bakalım neler söyleyecek. Diğer görselde birazdan gelecek.
Şimdi evet, sen Mustafa hatırlarsan bana fikstürü verdin ve dedin ki Galatasaray sence bu maçlarda puan kaybeder mi? Ben de dedim ki eğer Avrupa dönüşü tekrar Kadir Sağlam atanırsa Galatasaray puan kaybetmez dedim. Peki bunu neden söyledim? Çünkü bütün Kadir Sağlam'ın atındığı, atandığı maçlara bakalım. Galatasaray'ın ne şekilde kazandığı ortada zaten. Tabii ben bunu söyledikten sonra ne oldu? Sosyal medyada Fenerbahçe tarafından fonlanıyor dendi. Hakaretler aldım. Büyük küfürler aldım. Kanala büyük mailler geldi. Efendime söyleyeyim, ölüm tehditleri aldım hocam. Yemin ediyorum ölüm tehditleri aldım.
Hocam nasıl olabiliyor bu iş?
Bir rezalet oluyor. <laughs> Bu kadar basit. <laughs> Ya ya yok canım, yapay zeka değil.
Yapay zeka mı?
Hadi bu son bir iki maç desen ki yapay zeka ki değil. Hani veri atama sistemi falan diyorlar ama yok yani o işlemedi. E daha önceki geçen senekilere bakalım. Elle atamalar hep. Belli atama. Hadi bir kere atadın. Hadi bir daha atadın iki. Ya üçüncüyü yapma ya. Dördüncüyü yapma ya. Mecbur musun sen? Başka hakem mi yok yani?
Niye yapıyorlar hocam?
Ya niye yapıyorlar? Şimdi şu, eskiden beri Merkez Hakem Kurullarında şöyle bir e, anlayış vardır. Hani hakemin çok böyle bariz olmadıktan sonra eyyamı varsa, bariz olmadıktan sonra çok büyük hataları yoksa, o takımın da sesi çıkmıyorsa onu vermeye devam ederler. Anlatabildim mi? Yani doğruluk değildir oradaki amaç.
Yani o takımın sesinin çıkmaması.
Yani peki Kadir Sağlam Galatasaray'ı koruyor anlamı mı çıkıyor buradan?
Yani yok, şimdi ben, ben onu demiyorum.
Siz demiyorsunuz ama programı hazırlayan Mustafa kardeşimiz bunu gündeme getirmiş.
Çıkmaz. Ha, a, ya şimdi ya so, ben ben şimdi devam etse onu bakın orada benim konuşmalarım var. Yani burada büyük bir şaibe altında bırakıyor Merkez Hakem Kurulu hakemi.
O zaman evet. Şunu da ekleyelim mi?
Ee, çok büyük yanlış.
Bunun muhatabı siz değilsiniz. Siz, size, size soruldu.
Büyük yanlış.
Hayır, size sorulduğu için siz cevap veriyorsunuz.
Evet.
O zaman şunu da eklemek lazım.
Tabii.
Alper Ulusoy'la Hakan Ceylan, Hakan Ceylan ve isim veriyorum yani.
Hı. Tamam, evet.
on maçın sekizinde Galatasaray'ın maçlarına e, var, var ve avar olarak atandılar.
İşte bu yüzden. İşte bu yüzden yani uygun geldiği için yani bir şekilde.
Ama şunu söyleyeceğim. Neye uygun geldiği için hocam?
E yani takımın sesi çıkmadığı için. Neden?
Hayır, takımın sesi çıktı.
Ciddi bir yok canım ya öyle ciddi bir problem olmadığı için.
Şöyle bir problem.
Cid, cid yok.
Hocam, hocam siz dikkat etmemişsiniz.
Hı, evet.
Ben bunu istatistiklerle ortaya koyan Türkiye'deki tek kişiyim.
Evet söyle. Evet evet.
Alper Ulusoy'la Hakan Ceylan on maçın sekizinde, on maçın sekizinde Galatasaray'ın maçlarına atandığı zaman Galatasaray sekiz maçın sekizinde de VAR'a bir kere bile çağrılmadı.
E işte o da önemli bir şey.
Peki bir şey soracağım hocam.
O da önemli bir şey.
Bir şey soracağım. Mesela Tor Torreira son maçta yirmi metreden koptu geldi hakemin yanına, sarı kartı yedi.
Önemli bir şey.
Süper Lig'de her maçta yapıyor bunu.
Evet.
Normalde şimdi on sarı kartı olması lazım. üç tane sarı kartı var değil mi Torreira'nın? Hemen gösterdiler. Mesela Kadir Sağlam ya da diğer hakemler bunu yapabilir mi? Yaparlarsa çekiniyorlar mı? Neden yapmıyorlar?
E yani işte şimdi hakemde bir hakemde bir şey vardır. Yani idare edebildiği kadar eder. Eğer ki iyi niyetliyse idare edebildiği kadar eder.
Şimdi hocam bunu kulüpler...
Sığdırabildiği yere sığdırmaya çalışır. Ama doğru düzgün maçı idare etmek istese, doğru düzgün maç yönetmek istese alnına yapıştırır sarıyı. O başka mevzu. Ama işte orada arkasını dönüyor, görmüyor. Bilmem ne yapıyor, kafasını çeviriyor. Biliyor oyuncunun huyunu. Mesela ben e, çok eskilerden belki bilirsiniz. Örnek vereyim Bülent de mesela, Galatasaray Bülent de.
Korkmaz, kaptan.
Yahu yani Bülent sarı kart almadan maçları tamamlardı biliyorsun. Yani el kol hareketi falan müthişti ama e, sahanın içinde öyle konuşmazdı. Yani o el kol hareketiyle doğru orantılı konuşmazdı. <laughs> Başka şeyler söylerdi. Sen kalkıp ona ihtar bile gösteremezdin mesela hakem olarak.
Hocam
E gösterseydiniz, e gösterseydiniz hocam.
Yaşadım ben bunları yani. Ama gösterilecek durum yoktu ki.
Yoktu.
Yani el kol hareketini yapıyor ama başka türlü şeyler.
siz, siz de mi çekiniyordunuz hocam? Siz de mi çekiniyordunuz hocam?
Yani bu el kol hareketi yaparken ya çekinmek değil bak bu el kol hareketini yaparken başka şey söylüyor orada sana.
Siz de mi çekiniyordunuz hocam?
Yani onunla doğru orantı, el kol hareketiyle doğru orantılı konuşmuyor. Futbolcu bilir yani bu işleri.
Ama hocam tribünler farklı algılıyor. Kar karizmayı resetliyor sizin.
Ya fark, farklı farklı algılıyor ama işte o biraz evet.
Hocam yirmi yıl üst düzey maç yönettiniz. M H K nereden başlamalı? Şimdi Avrupa'da perşembe akşamı mesela gole giden futbolcu ama sarı kart.
Çok basit.
Hop oradan stoper geliyor diye tek bir hareketle herkesin deyim yerindeyse gazını alıyor hakem.
Çok basit.
Bizimkiler altı dakika pandomim yapıyor orada.
Evet, evet.
Bir dakika şey yapıyor. VAR incelemesi sekiz kişi çevresinde.
Yahu rezalet ya.
Yani otorite yerle bir.
Ya otorite falanından bahsedemezsin. Sadece neden bahsetmek lazım? Hakemler maalesef ki Merkez Hakem Kurulu başta olmak üzere çekiniyor. Takımlardan çekiniyor. Bitti bu kadar.
M H K takımlardan çekiniyor diyorsunuz.
Evet. Esas M H K'da mesele. Hakemlerde, hakemlerde de var mesele ama sonraki bir iş. Şimdi
M H K takımlardan niye çekinir?
e orada durmak için, yerinde var olabilmek için. E şimdi mesela Galatasaray sesini yükseltti. Fenerbahçe sesini yükseltti. Beşiktaş sesini yükseltti. Trabzon sesini yükseltti. O M H K kalabilir mi orada?
Hocam bir
Hangi kulüp şu anda
Kalamaz.
soru soracağım. Bir soru soracağım.
kuvvetli?
Kalamaz.
Hangi kulüp şu anda kuvvetli T F F ve M H K'de?
Kuvvet.
Ya o çok önemli değil. Kulübün kuvvetli olmasının önemi yok. Bu dört büyüklerin hepsi kuvvetlidir.
Peki, peki hocam.
Yani dört büyükleri kızdırmak kimsenin işine gelmez.
E şimdi Kadir
Hakemin de işine gelmez, Merkez Hakem Kurulu'nun da işine gelmez.
Mer, hocam Kadir Kadir Sağlam tamam kendi koltuğunu tutmak için yapıyor.
Bu kadar basit. Bırakın yapıyı mapıyı bir kenara koyun.
Kadir Sağlam niye atarsın o zaman polemik olacağını bile bile?
Ya işte bu bir zeka sorunu.
Mesela.
Her şeyi göze alıp atıyorlar ve bu hakemi de bu hakemi de perişan ediyorlar.
Yani konuşmayalım yani. Evet.
Şaibe altına alıyorlar. Belki hakem normal maç yönetiyor.
Maç yönetici.
Asla belki de Galatasaray'ı falan tutmuyor, korumuyor, bir şey yapmıyor.
Yok canım, tutuyordur ya.
Ya her neyse ben o tarafa bakmıyorum.
Bir şey soracağım.
Evet.
Paz...
Ama hakem bu işin altına kalıyor. Şimdi
Görünen göz öyle tutuyor gibi
Fenerbahçe Rize maçı,
şimdi mesela
geliyor yani.
Fenerbahçe Rize maçı pazar, Antep Galatasaray maçı pazartesi. Neden iki maçı pazartesi oynatmazlar?
Daha önce de yaptılar.
ya ya o herhalde o o, o yayın
Niye yapmıyorlar? Yani şimdi
Yayınlardan dolayı.
Hayır,
tamam
yayın yayın yayınla
hayır, hayır.
pazartesini alabilir abi Fenerbahçe maçını.
yayınla ilişkili olan bir durum var.
E şey Galatasaray maçı aynı gün mü alacak?
Hayır kardeşim, bunun cevabı belli.
Abi evet değil mi? Bir pazar bir tanesi pazartesi değil mi maçların?
Atakan, Atakan bak.
Yayın, yayıncı kuruluş istememiş
Ama tamam da
Yayın kurucu.
olabilir.
pazartesi ikisi de Avrupa'dan dönüyor
Ya
Ya be,
Perşembe. Gece on birde maçı oynamışlar abi.
ya arkadaş, arkadaş bu konuyla ilgili doğru cevabı vereceksek daha önceden benzer bir durum oldu. Üç maçı da aynı gün oynattı.
Evet oynatsın abi.
Oynatabiliyor ama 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 üç maçı aynı gün oynattı.
Ama ne kadar sıkıntı yaşadığını biliyoruz hepimiz.
Daha sonra Avrupa dönüşü Galatasaray'ı bir gün önce oynatıp Fenerbahçe'yi bir gün sonra oynattı.
Yanlış.
Şimdi ne yaptılar biliyor musun? Şimdi ödeştiriyorlar ha.
Ha ödeştiriyor. Abi ayıp yani.
Bak ödeştiriyorlar.
Evet evet doğru söylüyor. Evet, ödeştirme var.
Ödeştiriyorlar. Ya bunu anlamak için çok zeki olmaya
Var yani bu. Tabii tabii.
Abi Fenerbahçe'yi koy pazartesi on sekize, diğerini yirmide oynat
gerek yok.
Abi on sekize pazartesi konur mu?
abi.
İnsanlar işe gidiyor. Koyamazsın pazartesiye.
E maçtan
Ama işte
Ona göre düzenleniyor.
sonra Mourinho'yu puan kaybedersiniz dinleriz o zaman.
E tamam yapacak bir şey yok
Mourinho dinleriz.
yayın yayın
yani.
Bir de hocam müsaadenizle Kadir Sağlam ve Halil, Halil Umut Meler ve tüm
yayın. Estağfurullah.
Oh, oh.
hakemlere buradan bir mesaj gönderiyorum.
Galatasaray, Galatasaray'ın üzerine sistemi kurdunuz.
Yok yok yok.
Yok
O,
Maşallah size.
estağfurullah.
siz, sizlere me- mesaj gönderiyorum.
Hadi devam.
Tüm Süper Lig hakemleri Kadir Sağlam, Halil Umut Meler ve hepiniz. Torreira var ya son maçta sizin yüzünüzden sarı kart gördü biliyor musunuz? yirmi metre koştu, hakem yapıştırdı sarı kartı. Çünkü siz bu ve buna benzer hareketlere sarı kart vermiyorsunuz. Verseniz onlar size sarı kart, e, Torreira'ya sarı kart gösteremezler. Çünkü Torreira bu hareketi yapmaz.
Doğru.
Gösterin, o da o hareketi yapmasın, sarıyı yemesin. Hepsi sizin yüzünüzden.
Şimdi
Sizler Oyunu, maçı düdüklerle sürekli durdurun. Topun oyunda kalma süresi sizin yüzünüzden yerlerde olsun. Bizim fizik kondisyonumuz yerlerde olsun. Burada hiçbir şey kart göstermeyin. Oyuncularımız nasıl olsa yemiyoruz, orada da yapalım desinler. Orada yesinler. Her şey sizin yüzünüzden. Bu mesajı size.
Şimdi ben de bir şey ekleyeceğim. Ben diyorum ki evet, Torreira'da dahil hangi futbolcu kart görmesi gerekiyorsa bunu zaten uygulasınlar ki insanlar bu kadar kaosun içinde kalmasın.
Doğru.
Peki ben şimdi size bir şey soracağım hocam.
Çok doğru söylüyorsun, evet.
Evet öyle.
Tabii tabii kesinlikle.
Adaletsizlik var.
Tabii.
Peki ben şimdi size bir şey soracağım. Şimdi Mustafa kardeşimize de takipçisi olacağım. Bunu da söyleyeceğim. Hem Alper Ulusoy konusunu hem Hakan Ceylan konusunu.
Kadir Sağlam konusunu Mertcan ortaya çıkarmış.
Bir konu daha var. Tamam, ben de şimdi bir şey ortaya çıkarayım.
Mustafa yapmamış.
Onu da ben de daha önce söyledik, bir kere daha söyleyelim. Trabzon Fenerbahçe maçının dönüşünde havaalanında e, Ali Koç Başkan'ın eline megafonu alıp yaptığı bir konuşma var. Ali Şansalan'la ilgili. Ben Ali Şansalan'ı bırakın Fenerbahçe maçlarını Kadıköy'den geçmesini bile istemiyorum dedi. İki buçuk sene oldu.
Evet.
Ali Şansalan Kadıköy'den geçemiyor.
Geçemez.
O zaman Kadir Sağlam'ı atarken eleştirilir, eleştirilirken Ali Şansalan'ın neden Fenerbahçe maçlarına atanmadığını burada siz açıklayın. Ben sana da soruyorum, Serkan sana da soruyorum. Ha bu arada bu arada bu arada niye bırakayım abi, benim yorumcu arkadaşlarım ya.
Ya hocam cevap versin ya. Bırak Serkan Atakan'ı. Hocam. Olur, olur sinirlenme sakin.
Ha sinirlenmiyorum, bir dakika girmemeli.
Ama niye girmeyeyim abi, moderasyon ya.
Ama sözü e, moderasyon da ben de lafımı bitireyim.
Tamam da hakem yorumcumuz var bu akşam.
<laughs> Estağfurullah.
Ee, yani harika bir soru soruyorsan orada yirmi yılını hakemliğe vermiş insan, bir abimiz, hocamız, büyüğümüz
Ama sorun bitmedi. Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
cevaplasın.
Çok güzel söyledin de benim sorun bitmedi.
Serkan'la Atakan. Abi sorun çok uzun çünkü. Devam et.
E sen konuş o zaman.
Hocam niye?
Ha sen konuş, sen devam et.
Yani o takım istememiş. Merkez Hakem Kurulları da me Merkez Hakem Kurulları da durumu idare ediyor.
Sen Ali Şansalan neden iki buçuk yıldır Kadıköy'de görev alamıyor?
İdari maslahat, eyyamın büyüğünü yapıyorlar. Korkudan veremiyorlar. Bu kadar basit. Ha şimdi onu veremezken Galatasaray maçına Oğuzhan Çakır'ı galiba verdiler değil mi bu sene?
Verdi hocam, verdi.
Hemen iki, iki hafta sonra, üç hafta sonra verdiler maça. Onu verdin de Ali Şansalan'ı neden veremiyorsun? Neden veremiyor? Korkudan veremiyor. E, federasyon başkanı herhalde arkasında durmadı.
Mesela biz sezon sonuna kadar Ali Şansalan'ı Kadıköy'de hiç göremeyecek miyiz?
Bu kadar. E, korkudan. E, e ya şimdi bak ona onu federa, e, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na geçenlerde bir yerde, bir kanalın birinde röportajı vardı. Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Orada sordular. Çok enteresan bir cevap verdi. Dedi ki yeni de şirketleşme yapıldı işte, hani biliyorsun iki tane takımlardan aldılar. Bir de kendisi girdi. Üç kişi oldular ya, orada bir kurul oldu falan. Dedi ki onlar dedi isterlerse dedi veririz dedi.
O şirketler ne ya?
Bu nasıl iş ya?
Bak, bak şimdi onlar isterlerse veririz.
Bu nasıl iş ya?
<clears throat> Yani ben verebilirim demiyor yani. Görüyorsunuz nasıl bir merkez hakem kuruluyla çalıştığımızı görün. Kendisi veremiyor ama kulüpler verirse O da verecek.
Oğuz abi
Yani tamamen korku, tamamen sandalyeyi tutmak. Başka hiçbir şey değildir bu.
E o zaman yap, o zaman yapı yapı diye bağıranlar kendi istedikleri olmamış olmuyor mu?
Başka hiçbir şey. Ya ya hiçbir ya ha yap, yapıyı bir dakika, orada da bir sözüm var.
Evet.
Ya hani ne diyorlar şimdi, yapı kırıldı değil mi? Şu anda yapı kırıldı.
Evet. Yabancı var hakemi geldi.
Falan filan. Yani yapı da kırıldığını söylüyorlar yani bu Merkez Hakem Kurulu'yla. Bu Merkez Hakem Kurulu Başkanı'yla yapının kırıldığı söyleniyor.
sizce kırıldı mı?
E Kadir Sağlam tekrar verildiyse kırılmamıştır. Eğer öyleyse, yapı varsa. Ama yapı var mı acaba? Öyle bir şey yok aslında. Bu abi hiçbir şey.
Ne var hocam? Bu kadar hata yapan hakemler ne var mesela?
Ya ya hiçbir şey yok ya. Bu işler çok basit. Doğru düzgün bir Merkez Hakem Kurulu gelsin oraya dirayetli. İşi bilen bir Merkez Hakem Kurulu. Bu fut hakem yaptığı hatadan sonra al hakemi, ver cezayı, çek kenara. O zaman bir...
Peki me- hocam
Şimdi bak, bak, bak.
Mesela siz Hilmi Ok'a güvenir miydiniz? M H K başında hata yapsan da.
E, tabii, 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 tabii. Mesela Galatasaray maçı ya da Fener maçı fark etmez. O maçların birinde hakem hata yapmış ama Fenerbahçe'nin sesi çıkmamış, Galatasaray'ın sesi çıkmamış. O hakemi bir daha sen maçlara verirsen o hakem bunları yapmaya devam eder.
devam eder.
Diğer hakemler de bunu örnek alıp aynı şekilde davranmaya devam eder. O ses çıkmadığı halde sen o hakemi çekip de gırtlağından gel buraya, geç şuraya, adam olana kadar sana maç yok dediğin zaman o da yapamaz bir daha, diğerleri de yapamaz.
Alt lige tabii bir alt lige indiriyorlar.
Anlatabildim mi işin nedenini?
O zaman
Ama hem korkudan hem de eyyamdan dolayı balık baştan kokuyor, durumu idare ediyorlar.
bu hocam bu M H K M H K başkanını sizce güvenilir bir insan mı?
Görmezden geliyorlar. Asla olmaz.
Bunu sorayım.
Asla olamaz. Neden olamaz? Şimdi hakemlikte bir şey vardır. Yani çok böyle her şey yüze göze konuşulmasa da herkes ne olduğunu bilir. Kimin ne, ne yaptığını bilir.
Evet.